Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Mayıs ayı finansman desteği açıklandı arkadaşlar TOGG tarafında. Geçtiğimiz hafta Tesla %10'luk dilimde kalarak araçlarını ilk envanterini satışını gerçekleştirmişti. TOGG'un da merakla Mayıs ayı kampanyası bekleniyordu arkadaşlar. O da dün itibariyle açıklanmış oldu. 400.000 TL %0 faiz fırsatıyla bireysel kullanıcılara sınırlı sayıda TOGG T10X versiyon 2'de geçerli olmak üzere açıklandı. Kurumsal müşterilere bakıldığında da 1 milyon olarak açıklanmıştı ama Instagram'dan şimdi teyit ettim. Tekrar baktım TOGG'un kendi resmi sayfasına. Yine 1 milyon olarak gözüküyor ama web sayfasında ise 1,5 milyona kadar kurumsal kullanıcılarımıza olduğunu belirtiyor arkadaşlar. Kurumsallı da yine versiyon 2'de geçerli bu miktar 1,5 milyon TL kredi tutarı. Onda %3,5 olarak gözüküyor 48 ay ya da bireyselde olduğu gibi 400.000 TL 12 ay faizsiz bir şekilde kurumsal müşterilere de kullandırılabiliyor arkadaşlar. Bu kampanyanın sınırlı sayıda olduğunu tekrar belirtelim. Zaten TOGG da artık bunları sürekli hem Instagram'dan hem web sayfasından belirtiyor arkadaşlar. Kampanya geçen 2 ayda olduğu gibi Mart ve Nisan'da 10-12 günlük bir süre içinde hemen tükendi arkadaşlar. Kampanya kapatıldı ondan sonra ve önümüzdeki ay kullanıcılara şöyle bir ibare çıktı sipariş vermek isteyen kişilere. Okudum anladım gibi bir ibareyle birlikte bir metin vardı arkadaşlar. Yani gelecek ayda teslimatı sağlanacak ve o finansman koşulları geçerli olacağı belirtiliyor. Yani bu ayın da yine 10-12 günlük bir sürede kapanacağını, kampanya biteceğini düşünüyorum ben. Yani miktarlar yine çok da öyle kötü değil arkadaşlar bu kampanya. Geçen ay 500 bindi, bu ay 400 bin. İyi bir miktar yine. Dediğim gibi araçlarda zam yine yok bu ayda. Tesla'da dediğim gibi %10'luk dilimde kalarak araçlarına bir zam ya da bir miktar artışı yansıtılmadı. Burada TOGG tarafına baktığımızda onlarda da bir fiyat artışı yok arkadaşlar. Yine en dolu TOGG 1930, en boş yani giriş seviyesi kısa menzil V1 1430 oluyor ama 1.430.000 TL oluyor ama bu krediler V2'de geçerli arkadaşlar. V1'de yok. O yüzden V2 tercih etmeniz gerekiyor. Onda da fiyatlar tabii ki opsiyonlara göre 1.700'lere, 1.800'lere, 1.600'lere değişiyor arkadaşlar. Yani 400 binlik bir kullanılacak kredi miktarıyla TOGG'un en dolusunu baz aldığımızda 1.530 verildiğinde peşinat olarak ödendiğinde üzerine krediyle birlikte tamamlandığında bu araca kavuşuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, ödeme miktarlarından da şöyle bahsedelim. 12 ay %0 faizle 400 bin kullanıldığında kredi miktarının aylık ödemesi 33.333 TL oluyor. Yani bu da şu şartlarda, yani iki maaşla çalışanlar için ödeme güçlüğü çektirmeden alınabilir gibi duruyor şu şartlarda. Tabi gönül ister ki bu aracın B SUV ya da B hatchback sedanı test aşamaları gerçekleştiriliyor. Yakın bir zamanda ön talep satışa çıkacak arkadaşlar. Yani bu modellerin çeşitlenmesi ve fiyatların da biraz daha uygun şartlarda kalıp küçük modeller de olsa daha fazla kullanıcıya ulaşmasını istiyor müşteriler TOGG tarafında. Baktığımızda tabii BYD'de Dolphin modeli var. 1.300 1.400 bandında, tabii son zamlarla onun da miktar fiyatı yükseldi. B olarak geçiyor, B hatchback. Yani o tarz bir araç, BYD'nin rakibi olabilecek bir segmentte bir araç çıkarsa tabii kullanıcılar daha fazla ulaşılabilir olur. Onlarda da 1.300'lük bir araç olsa 400-500 bin kredi desteğiyle 700-800 bin lira. Yani şu anda zaten piyasada ikinci el fiyatlara baktığımızda benzin araçlarında o civarlarda olduğunu görülebiliyor. Clio araç var Renault'da baktığımızda 1.200 1.300'lerde. Dacia Sandero var 1.200 1.300'lerde. Yani onları düşündüğümüzde B hatchback de olsa ya da B SUV, bu iki modelin gelmesiyle birlikte daha fazla kullanıcıya, daha fazla kitleye ulaşabileceğini düşünüyoruz arkadaşlar. TOGG tarafında da böyle çalışmaların olabileceğini düşünüyoruz. Görüldüğü üzere sedan formuna sahip fastback modeli tanıtıldı. Şu anda Kıbrıs'ta Teknofest'te de gösteriliyor arkadaşlar. Kullanıcı deneyimlerinde de ilerleyen günlerde aracın getirilerek daha fazla kişinin ulaşıp bu aracı incelemesi sağlanacak ve ön taleple satışa da başlayacak arkadaşlar. Yani TOGG'da işler fena gitmiyor. 60 bin kullanıcıya ulaşıldı arkadaşlar. Aylık 4-5 bin civarında bir satış miktarlarına yakın gidiyor. 3 bin 4 bin bandında. Hem bu satış miktarının artması yeni modelle birlikte. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz zaten benzinli ya da dizel araçlarda sedan formunda çok fazla araç kullanıcısı var. C sedan segmentinde. B sedanlar da tabii biraz hem Renault'da hem Peugeot gruplarında var o tarz araçlar. Yani onları düşündüğümüzde de bu aracın da çok satacağını, çok talep göreceğini düşünüyorum ben. Nasıl bu SUV modelimizde olduğu gibi bunda olan talebin onda artarak katlanacağını düşünüyorum ben. Çünkü ülkemizde sedan araçlar daha fazla seviliyor. Bu aracın zaten fastback görünümü Skoda tarafında Superb modelinde var. Aynı şekilde arka bagajın açılımı. Onları düşündüğümüzde, yani satış miktarını düşündüğümüzde arkadaşlar gerçekten de iyi bir taleple iyi bir satış ivmesi yakalayacağını düşünüyorum. TOGG T10X'e geldiğimizde son güncelleme ile birlikte arkadaşlar bu arızalar, bu ekranlardaki yaşanabilecek sıkıntılar azaldı. Azami miktarda Yok denecek dereceye getirildi. Yazılım tarafında da çalışılıyor. Uygulamaların geliştirilmesinde de çalışılıyor. Araçta arıza vermemeye devam ediyor. Yani ben Şubat testimi aldığım bir araç. Ufak tefek arıza işaretlerinin çıkması dışında büyük bir problem yaşamadım. Yolda kalacak ya da şarj soketini taktığımızda şarj olmama gibi bir durumla karşılaşmadım. Gerek evden gerek dışarıda DC şarj istasyonlarında da AC şarj istasyonlarında hiçbir şekilde problem yaşamıyoruz arkadaşlar. Araç gelişmeye devam ediyor. Zaten bu bir akıllı cihaz. Bilgisayar gibi, cep telefonu gibi güncellemeler alıyor. Geçenki videomuzda zaten belirtmiştim. İlk güncellemesini yaptım arabanın. Geldi. Güncelledik ekranlarımızdan. Buradan girip şöyle göstereyim. Bakalım birlikte zaten. Ayarlar. Şuradan araç diyelim. Güncellemesi geldi arkadaşlar. Burada 1.5-21.1.26 güncellemesi mevcut arkadaşlar. Bu güncellemeden sonra tek problem Trumore bu uygulama Gez uygulaması. Yani cep telefonunda bir problem yok Gez'de ama araçta bir problem var. Onu TOGG Care'ı arayıp sorduğumda da genel bir problem olduğunu belirttiler. Yani bu güncellemeden kaynaklı sanırım. Onun üzerinde çalışılıyormuş. Yani böyle uygulamalarda ufak tefek eksiklikler, hatalar olabiliyor. Onun dışında bir hata problem yok. Tekrar belirteyim. Yani ikinci modelin gelmesiyle birlikte mühendislerimiz zaten bu yazılım konusunda çalışıyor. Emek harcıyorlar. Yani bu 1,5 ve 2 milyon civarında elektrikli bir araba bu konforda, bu büyüklükte hem C SUV, C sedan, fastback geliyor. Yakında tanıtılacak. Yani bu büyüklükte, bu konforda işte diğer koltuktur, 4 camın otomatiğinin tek tuşta indirilmesi. Bazı araçlarda 4 camda otomatik cam var ama tek tuşta inip kalkmıyor. Onun olması işte klimasıdır, ekranlardır, ADAS sistemi zaten önemli ve sadece onda bir ek ücret çıkıyor arkadaşlar. Benimkinde kalktı, süresi bitti, kullanım süresi. Bir onu 30 bin lira ödeyip aktifleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda burada sadece limitleme ve sabitleme var hız olarak. Şerit takip, direksiyonun şeritte ortalayıp gitmesi o aktif. Sadece ADAS aktif değil arkadaşlar. İşte bu otomatik vites, elektrikli 4 koltuğunun ısıtmadan olması, cam tavanının olması, yani bu donanımda bir aracın 1,5-2 milyonda zaten bakıldığında Renault tarafında ve Dacia tarafına baktığımızda zaten benzinli araçların hem 3 silindire düşürülüyor artık motorlar 1.2 1.0'lara düştü. Böyle bir araç yerine elektrikli ve yeni bir akıllı cihaz, ekranlarının çok olduğu ve cam tavanlı ve konforunun olduğu bir araç tercih edilmesi bu nedenle önemli arkadaşlar. Burada TOGG, BYD, Tesla üçüne baktığımızda satışlarının artarak devam etmesi ülkemizde. Gerek Chery'nin benzinli modelleriyle iyi bir ivmelenme yakalaması ve Manisa ve Samsun'da BYD ve Chery'nin fabrika kurduğunu da kuracağını da belirtelim. Anlaşma yapıldı. Chery Samsun'da, BYD Manisa'da bildiğim kadarıyla, yanlış olmasın arkadaşlar. Şöyle tekrar bir bakalım.
Yani ikisi kuracak. BYD fabrika diyelim. Nereye fabrika? Manisa. BYD Manisa, Chery Samsun arkadaşlar. Doğru hatırlamışız. Yani onların da fabrikalarını kurarak Türkiye'de bu pazar payından hem almak istiyorlar hem de yurt dışına burada Türkiye'de ülkemizde üretilip satılmasını planlıyorlar. BYD'nin elektrikli araçlarını Samsun'da üreteceğini, Manisa'da üreteceğini belirtelim. Chery burada dediğim gibi yeni elektrikli modellerini Samsun'da üreterek piyasaya sürmeyi planlıyor arkadaşlar. BYD de Manisa'da üretecek. Hyundai atılım yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Bir modelini elektrikli, bir modeli Türkiye'de üretmek istiyorlar onlar da. Yani bu otomotiv piyasası pazarı geniş arkadaşlar. Hem ülkemizde hem Avrupa'da. Araçların da buradan satılıp gitmesi, burada fabrika kurmaları güzel bir olanak, güzel bir yatırım arkadaşlar. Hem ülkemize döviz kazandırıcı olması hem de iş olanağının artması açısından güzel. Araçlar gelişiyor. Biz de bu gelişmeleri, güzellikleri anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce arkadaşlar. Sizler de videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp kanalda abone değilsek abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.